2007 yılında Beşiktaş'tan İstanbulspor'a kiralık olarak transfer olan Kenan Özer, ilginç bir uçak kaçırma olayının kurbanı oldu. Sezon başlamadan ailesini görmek için Kıbrıs'a gidip gelmek isteyen forvet oyuncusu İstanbul'a dönerken Atlasjet'e ait 1011 sefer sayılı uçağa bindi. 0.45'te havalanan uçak 7.15 sularında biri Suriyeli, diğeri Türk iki hava korsanı tarafından kaçırıldı. O dönem kulübün başkanı olan eski futbolcu Saffet Sancaklı yeni transferlerinin kaçırılan uçakta olduğunu televizyondan öğrendi. Hatta Saffet Sancaklı, Kenan vasıtasıyla hava korsanları ile bir konuşma bile yaptı. Saatler süren krizin ardından hiçbir yolcu yara almadan korsanlar tarafından salıverildi. Uçaktan indikten sonra konuşan Kenan Özer, Türk korsanın Saffet Sancaklı ile telefonda görüştükten sonra kendisine dönerek gol atmazsan yine uçak kaçırırım diye şaka yaptığını anlattı. O sezon İstanbulspor'da kiralık olarak forma giyen genç futbolcu çıktığı 30 maçta 8 gol atmayı başardı.